İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Tuncay İnan'la mı görüşüyorum?
Benim efendim, buyurun.
Tuncay Bey, bilgi hattından ben Emre. Daha öncesinde Ematox ürünümüzle alakalı bir arama talebinde bulunmuşsunuz daha öncesinde.
Buyurun.
Görüşeceğinizi belirtmişsiniz. Buyurun isterseniz yardımcı olayım ben size.
Hemotex'i mi?
Evet.
Valla ben aldım, kullanıyorum.
Kullanıyorsunuz değil mi?
Evet, hatta üçlü set aldım.
Tamam. Evet, ben şu an görebiliyorum.
299 lira.
Tamamdır, ben görebiliyorum şu an. Çok teşekkürler. Sağlıklı günler dilerim size.
Dur canım dinle ya, hemen kapatma kardeşim ya.
Ha, buyurun o zaman. Buyurun Tuncay Bey, anlayacak.
Sen bana bilgi sunmadan ben sana bilgi sunayım.
Evet, buyurun.
Ne zaman aldım ben onu? Ayın 9'unda mı almıştım?
10'unda almışsınız. 3. ayın 10'unda Tuncay Bey. Kredi kartınızı işlem yapmışsınız hatta, doğru mudur?
10'unda. 10'unda. Bugün ayın kaçı beyefendi?
Bugün ayın 7'si, 17'si 7 gün oldu yani.
7 gün oldu. Ben dün tartıldım, 4 kilo vermişim.
7 yani 7 günde 4 kilo vermişsiniz.
Evet. Artık gazlarım gitti. Bağırsaklarım gaz yapmıyor.
Evet.
Mide ekşimem gitti. Yanmam gitti.
Evet.
4 kilo vermişim. Artı
Evet, anlayabiliyorum ben.
hemoroidi de patlattı. Onu da temizledi, hemoroidleri, meme başlarını patlattı.
Hemoroidi bile temizledi yani.
Onları da temizledi çok şükür.
Evet.
Ha bunlar
Tuncay Bey gerçekten mükemmel sonuçlar almışsınız tabiri caizse. Ben şöyle yapabilir miyim?
vallahi ben almadım. Ürün verdi.
Şöyle yani bizim aslında tabii ki de şu şekilde Tuncay Bey bizim memnun müşteri kullanıcılarımız var.
Ben almadım. Ürün verdi o sonuçları bana.
Şu anda size onu aktarabilir miyim? Kaydedebilir miyim yani Tuncay Bey oraya?
Tabi adım Tuncay İnan kaydedin bu yazdıklarımı.
Evet.
Evet.
Tamam Tuncay Bey, ben bu şekilde yazdım. Çok teşekkür ediyorum Tuncay Bey vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederim. Ben de size teşekkür ederim böyle bir ürünü Türkiye'ye getirip pazarlayıp tanıttığınız için.
Sağlıklı günler dilerim size. Tamamdır Tuncay Bey, çok teşekkürler. Sağlıklı günler dilerim size.
Rica ederim. İyi günler, esen kalın efendim.